Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün çok güzel bir hava var. İnanılmaz derece güneş ve güneş de sıcak ısıtıyor yani. Ben balkona çıktım, dışarısı gerçekten güzel ama Feyza şu anda üşüyor.
Hı hı.
Evet. Annem kısa kollu geziyor. Ben polar sabahlıkla geziyorum.
Ya ben sürekli olarak evin içinde hareket ettiğim için çok fazla da kalın giyinemiyorum. Bir de Hakan'la ilgileniyorum. Hakan'la ilgilenirken zaten artı bir zaten insan efor sarf ediyor ve terliyor. Hatta balkona çıktım. Balkonu bir yıkayacaktım. Baktım dışarısı inanılmaz. Hiç balkona çıktın mı? Arkaya çıktın sen ama.
Çıktım. Evet ama oraya güneş gelmiyor.
Oraya güneş gelmiyor. Bir de ön tarafa çık. Ön taraf sıcacık. At sandalyeye otur orada.
Ne güzel.
O.
Ya da terasa da çıkabiliriz.
Ay evet, terasa da çıkabiliriz. Doğru, teras ne kadar şimdi sıcaktır. Oraya sandalyeni koyacaksın. Alacaksın kahveni.
Oturacağım, çay içeceğim, kahve içeceğim.
Oturacaksın. Çay içeceksin, kahve içeceksin. İsmail de süt içsin.
Ben içerim. Benim popom kaşınmıyor mu?
Evet.
Aa, o geçmişti değil mi?
İsmail'e süt biraz dokunduğu için fazla süt içemiyor da.
Ama o geçti artık.
Geçti mi, emin misin? Çok süt içmediğin için o yüzden.
Eminim. Hı hı.
Neyse bir deneriz bakalım, bir daha bir süt iç olmazsa. Bakın gözüktüğü gibi güneşe bakar mısınız, ne güzel.
Of, çok güzel güneşmiş.
Güneş olduğu zaman camlarım açık. Ben zaten perdeleri hiç kapatmıyorum ki.
Hı.
Feyza diyecek hiç kapatmıyoruz ki perdeleri.
Zaten karşıda da kadınlar yaşıyor.
Karşımızda da zaten çok kullanmıyorlar zaten.
Evet.
Ya ve bilmiyorum ya bana öyle geliyor ya da ben yapmıyorum. Ben kimsenin evine bakmıyorum çünkü kimse de bizim evimize bakmıyor gibi geliyor. Yani kimse kimseyi gözetlemiyor burada. Camlarımız açık. Ben güneş olduğu zaman camlarımı hep açıyorum. Evin içine güneş girsin diye bol bol. Ne vitaminiydi İsmail?
D.
C.
D, D.
<laughs>
Aa, vitamin demişken ben vitaminimi alayım.
Bugün Feyza ile beraber saçlarımıza maske yapacağız.
Evet, saç bakım maskesi.
Feyza, saç bakım maskesi yapacağız. Dün Feyza söylemişti saçlarımıza maske yapalım diye. Özellikle benim saçlarıma çok ihtiyaç var. Benim saçlarım ince telli ve tabii ki de yaş olaraktan ve süre biz boyadığımız için, boyalı olduğu için dökülme yapıyor.
Evet ve boyalı. Ben almıştım aslında bir tane böyle duşta uygulamak için derin suyla almıştık. O da sanırım boyalı saçlar için değil. Annem onu yapınca saçları daha da sertleşmişti.
<laughs> Onu bir kere yaptım ben. Bir daha da yapmadım.
İşte dedim.
Elimi de sürmedim zaten. Şimdi boş verdim.
Benim saçlarım yumuşacık yapıyor ama sanırım boyalı saçlar için uygun değil.
Boyalı saçlar için bence de uygun değil çünkü.
Ama bu şimdi yapacağımız maskeyi evde hazırlayacağız ve özellikle baktım boyalı saçlar için de uygun diyor. Saçın parlaklığını artırır falan diyordu.
Ya benim saçım parlaklığını hariç benim saçlarım dökülmesini biraz daha engellerse ben onu istiyorum yani. İnanılmaz derecede saçlar gerçekten dökülüyor artık. Hem yaştan hem de sürekli olarak boyadığımızın.
Sen hamileyken vitamin kullanıyordun. O zaman geçmişti.
Evet, vitaminleri bıraktım.
Şimdi bıraktım vitaminleri.
Bir hamileyken kullandım. Aslında vitaminlerime başlasam dediğim gibi o zaman o vitaminler çok işe yaramıştı. Feyza şunu kapatır mısın? Yine açılmış.
Nasıl açılıyor bu kendi kendine?
Vallahi hiç bilmiyorum. Hamileyken kullandığım vitaminler çok işe yaramıştı. Saçlarım dökülmesini tamamen kesmişti yani. Tararken bir ya da 5 tane, 1-2 tane falan dökülüyordu. Onun dışında hiç dökülme yapmıyordu. Hatta annem bile kullanmıştı. Baktı ki benim saçlar <laughs> dökülmüyor. Annem de kullandı. Annem de hatta dedi ki hakikaten de saçlar dökülmüyormuş dedi. Benim kullandığım zaten vitaminler Elevit, BMXC, Ferrum kullanmıştım. Evde de hatta benim aslında vitaminler var. Ben kullansam olur.
Kullan.
Neyse bugün itibaren vitaminlerimi tekrardan <laughs> kullanmaya başlarım. Aslında demir hapını sürekli olarak kullanmam gerekiyordu. Ben pek kullanmadım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. İhmal ettim. Öyle de kaldı zaten. İsmail Evet.
Neyse artık kullanırız.
<laughs> Sağlık için kullanmıyoruz. Bak saçlar için kullanıyoruz. Biz ne kadar aslında yanlış düşünüyoruz da. İşte ne yapalım? Böyle oluyor. Yapalım maskemizi.
Yapalım. Evet, burada 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var.
Maskemiz için 3 yemek kaşığı yoğurt. İlk önce sirkeyi koyalım istersen. Sirkemiz kapalıymış. 1 yemek kaşığı elma sirkesi.
Pek de uymadı.
1 yemek kaşığı da bal var. Bunları karıştırıp saç diplerimize uyguluyoruz ve yarım saat boyunca bekletiyoruz. Bu ne işe yarıyordu Feyza?
İşte hem yeni saç çıkmasını sağlıyor.
Yeni saçın çıkmasını sağlıyor. Parlaklık için de herhalde.
Hem de evet parlaklık ve yıpranmış saçları onarıyor.
Feyza bu şekilde saçla alakalı aşırı derecede maske yapıyor. Feyza doğal maskeler yapıyor. Pirinç kaynatıyor. Onu saçlarına sürüyor.
Evet, geçen gün pirinç kaynatmıştım. Tam kaynamamış. Sonra blenderdan geçirdim. İçinde tane tane pirinçler kaldı. Sonra balkonda saçıma sürdüm. Her yer pirinç oldu.
Şeyde seni odanda sürmeye başlayıp da balkona devam ettiğin pirinç miydi?
Evet.
Ben onu Hindistan cevizi zannettim. Bir de Hindistan ceviziyle ilgili bir şeyler yapıyor Feyza da.
Pirinçti.
O ne işe?
Hindistan cevizi yağı var. Arada onu uçlarına yapıyorum. Sonra sabah kalkınca duş alıyorum.
O ne işe yarıyor Hindistan cevizi ya? Ben hiç bilmiyorum ya.
Bu da nemlendiriyor.
Nemlendiriyor.
Evet.
O nasıl benim yapmam lazım. Benim saçlarım tamamen kuru.
Tamam, sana da yaparız arada. Bunu yapalım önce.
Bunu sen mi süreceksin bana?
Evet.
Maskemiz hazır. Bunu suç demişim. <laughs> Saç diplerimize uygulayacağız. Yarım saat bekleteceğiz. Ondan sonra da yıkayacakmışız. Sen hiç 5 dakikada kendi evinizde hazırlayabileceğiniz doğal bir maske.
5 dakikalık maske işte. Hemen oldu.
Sen yaptın mı bundan hiç?
Hı hı.
Yapmadın mı?
Ben sürekli yeni şeyler yapıyorum. Değişik değişik.
Feyza hep değişik değişik bir şeyler yapıyor doğa. Ona
Aslında bir arada o aloe veralar iyice uzamış böyle onlardan kesip yapabiliriz.
aloe veraları evet yapabiliriz tabi.
Aloe vera.
Niye olmasın? Yapalım.
Feyza'nın özel tarağı.
Hindistan cevizi yağı vardı sanırım.
Evet, bunu çok güzel kokuyor. Hindistan cevizi yağı varmış. Bu elektriklenme yaptırmıyordu değil mi?
Evet.
Öyle bir şey diyordu.
Kabarmasını önlüyormuş.
Kabarmasını önlüyormuş. Feyza onu kendi saçlarına özel aldı. Kimseye de kullandırmıyor. Geçen bir ben kullandım.
Hayır bak, kimseye kullandırmıyor değil. Kullanabilirsin ama boya yaparken değil.
Ya normalde de kullanmıyorum ama ne bileyim senin olduğu için de elleyesim de çok fazla gelmiyor. Özel eşyalarına çok dokunmak istemiyorum açıkçası.
İkiye ayırayım dedim de sanırım gerek yok.
Saç yok.
Evet.
Ay ne kadar azalmış saçlarım. Ay aslında üşenmesem bu zeytinyağı sarımsak var ya, ondan yapmam lazım.
Hı. Üf, çok kötü kokuyor. Sen de böyle yarım saat, yarım saat, bir saat duracağım böyle, aha aktı.
Sirke kokuyor yani. Bir şey olmaz, önemli değil. Neyse zaten saçıma gidecek.
Yeter ki işe yarasın.
Ay evet.
Şimdi sana.
Buz gibi.
Dolaptan çıktı yoğurt.
Au.
Neyse bir şey olmaz, hava sıcak zaten.
O kadar da sıcak demedim ama. Allah'tan Hakan uyuyor.
O uyuyorken hemen.
O uyuyorken 2 dakika hemen sürüverelim saçlarımıza.
Bir de sen her gün yıkıyorsun ya saçlarını. Belki ondan da dökülüyordur. Hiç yağlanmıyor saçları.
Olabilir. Hiç yağlanmıyor. Her gün yıkadığım için o yüzden.
Biz maskenin şeylerini, miktarını annemin saçına göre yaptık. Siz isterseniz daha çok saçınız varsa arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz.
Bu benim saçıma fazlasıyla yeter herhalde.
Evet. Her yerine yetecek gibi. Versin.
Buyur. Ay yoğurdu dolaptan çıkartıp da yap. Çok soğuk.
Önce bir bekletin dışarıda ya da maskeyi yaptıktan sonra bekletin.
Hakikaten soğuk kız.
Evet. Neyse sen soğuğu seversin.
Yok bu kadar sevmiyorum.
Bazen böyle saçımı yaparken filan böyle sinirleniyorum, olmuyor, şekil almıyor diye. Anneannem de dönüyor diyor güzel olmak kolay değil.
<laughs> Doğru diyor. Ay Feyza kadar saçlarla uğraşan yok herhalde ya. Aşırı derecede saçlarla uğraşıyor. Ve bu kadar uğraşmasına rağmen o kadar da gür saçları var.
Şöyle biraz eğer misin?
Eğerim.
Bir ara şey yapmıştım, onu da yapabiliriz. Ama o senin boyanı akıtabilir.
Ne?
Tarçınlı ballı bir maske yapmıştım. O hem saç rengini açıyordu. Hem de böyle yıkadıktan sonra 2-3 gün böyle saçlarım tarçın kokuyordu. Normalde böyle haftada bir tekrarlanması lazım ama ben sonraki hafta başka bir şey yaptım. Onu yapmadım.
Evet, bu maskeyi haftada bir tekrarlamanız gerekiyormuş. Haftada bir uygulayabilirsiniz diyordu. Ama senin o dediğin tarçınlıyı da yapabiliriz Feyza. Güzel kokuyorsa.
Evet ama saçların boyası iyice aktıktan sonra yapalım bence.
Saçlarımın rengini mi açalım iyice?
Zaten o kadar çok açmıyor yani onu açıcı gibi falan.
Ben şey diyecektim. Tabureye gidiyorum, bardak alacaktım. Su içecektim de sırada.
Azıcık tarayalım diyeceğim de. Her yerine girsin diye.
Tarayabilirsin aslında. Girsin. Normalde saç diplerine uygulanması gerekiyordu. Biz her yere yaptık.
Zaten saç diplerinin uçların aynı neredeyse.
Kısa olduğu için onunkinden. O kadar da kısa değil Feyza. Kel değilim yani o kadar da.
Kel değilsin canım ama kısa mesela şu diptekiler iyice kısa.
Kısa. Dur bence eşit tarama. Şöyle parmak uçlarınla masaj yaparsan da evet.
Şöyle mi?
Oh, böyle daha güzel bak. Ay çok güzel oluyor.
Hem bu normalde böyle duşta da böyle yapılması gerekiyor zaten, saç diplerine masaj kan dolaşımını hızlandırıyormuş.
Güzel oluyor ama.
Evet ve rahatlatıcı.
Çok. Günaydın. Annem ne yapıyorsun sen güzel oğlum? Yakışıklı paşam uyanmış benim oğlum. Abla ne yapmış? Abla senin oyuncaklarını mı yanına koymuş yatarken? Hı? Abla senin oyuncaklarını mı koymuş yatarken? Feyza bunun oyuncaklarını mı yanına koydu? Ne yapsın daha çok uyusun diye mi?
Evet.
Ay ne güzel bakıyor sen anneye.
Bak sarıldı.
Bence sen koydun. <laughs> Abla sana bugün ne taktı?
Bir daha takalım.
Hı?
Çok şirin oluyor.
Ne taktı ablası? Ablası bugün buna toka taktı ya ablaları. Bir görseniz. Toka mı neydi o? Taç gibi.
Toka.
Toka. Ama oturt istersen.
Gel. Çıkaralım bence yataktan.
Çıkar.
Bak onun da çıkası var.
Oy benim tatlım kıymatlım. Ablasını çok seviyor diye ablasını sürekli öpüyor. Bak sıkıştırdı. Sıkıştırdı mı seni yine abla? Abla seni sıkıştırdı mı yine?
Kuzum. Şimdi ablan seni var ya şebeye çevirecek. Biraz saçlar uzasın. Bu çocuğun saçlarını örersin artık Feyza. İsmail'inkini nasıl örüyorsan.
Olur.
Olur diyor ya bir de.
Neden olmaz?
Bugün takmış bana getirmiş, bak diyor ne kadar güzel oldu diyor.
Çok yakışıyor ama. Bir de şimdi fark etti. O zaman taktığımda fark etmemişti.
Kalp. Annem ne yaptı abla sana yine ya?
Çok tatlı oluyor.
Çok güzel oldun ama olmaz böyle. Vallahi Feyza eğer kardeşin Hakan kız olsaymış
Elinden çekeceği vardı.
elinden çekeceği vardı. Çocuğun saçlarını yapmadığını bırakmaz. Annem ne güzelsin sen. Çirkin paşam benim.
Bak hiç rahatsız da olmuyor.
Ama başını ağrıtacak bir toka değil ki o. O yüzden rahatsız olmuyor. Hakan. Hakan. Doydu mu?
Bilmiyorum, başlarda çok güzel yedi. Bu çizgi filmi çok seviyor. Ağzı açık izliyor. Böyle ben de tıkıyorum ağzına.
Ben oğluma sabah erkenden ezogelin çorbası yaptım mis gibi yesin diye. Günlük her gün değişik çorba yapıyoruz Hakan'a. Ablası da sağ olsun. Ben saçlarımı yıkarken yedirmişsin dedim. Tamam dedi.
Bayağı yedi.
Ablaya teşekkürler.
Senin de ellerine sağlık.
Güzel olmuş mu çorba?
Olmuş.
Sen ne yapıyorsun İsmail?
Bayıldım gibi dönüyordum. Oldu.
Balet İsmail.
Balet İsmail. Oh. Oy benim kara kuzum ne güzel yemek yiyor ya. Evet arkadaşlar, saçlarımı yarım saat boyunca beklettim ve yıkadım. Yumuşacık oldu Feyza saçlarım.
Evet.
Kokayım mı? Kokmuyorum. <laughs> Ay sirke kokuyorum diye. Ama bunu düzenli olarak yapmak gerek Feyza'nın dediği gibi.
Evet.
Yani her hafta yapmamız lazım aslında. Her hafta yaparsak tabii ki de sonuçlarını alırız. Gözü hala televizyonda bak.
Evet. Bu güzel denk geldi. Tam yemek yedirirken üst üste bu. Bundan sonra Şekiller şarkısı var. İkisini de böyle ağzı açık izliyor.
Oh oh ne güzel.
Heyecanlanıyor bir de arada ne anlıyorsa.
İşte ne yapsın?
Seviyor.
Seviyor değil mi? Düşeceksin ama anneciğim, sakatlayacaksın kendini.
Evet şu.
Geçen de nasıl düştün? Dün nasıl düştün de parmağın nasıl acıdı?
Daha 5 dakika önce düştü burada.
Ay.
Ne yapıyordun da düştün?
<laughs> Şuraya yapıştı.
Düş. Hayır öyle değil bak. Hakan buradaydı. Abi şöyle döneyim dedim. Böyle dönerken buradaydım. Ayağım kolay böyle çat diye böyle geldi.
Dün nasıl düştün parmağım? Dün parmağım çok acıyor anne, parmağım çok acıyor diye bayağı bir aldı, yarına bir şey kalmaz dedim. Bugün nasıl parmağın?
Ya şöyle bastırınca acımıyor ya. Böyle bastırınca dün çok acıdı ama
Baş parmağını incitmiş. Onu bir yere vurmuş parmağını ama
böyle çok sert mesela diyelim. Hani tabletin şöyle şöyle şeyler oluyor ya böyle.
dün bayağı canı acımıştı. Dün çok ağladı. Hı.
Buraya böyle SS alırsın. SS alırken hani şurada benim kabım şöyle var. Böyle bastırınca acımıyor. Öyle çok acı.
Ne alırsın?
SS.
SS ne demek?
Tabletin ya da telefonun içinden bir fotoğraf.
Ekran görüntüsü.
Aha.
Çocukların bilmediği hiçbir şey yok yani. SS ne demek? Ekran görüntüsü almak için desen de olabilirdi.
Ama SS daha kolay.
SS daha kolay ve daha böyle şey mi? Cool mu oluyorsunuz?
Yok.
Yeah.
Yo. Bir de ne güzel benim bu.
Sadece kolay.
<laughs> Beni de çok güzel bozuyorlar, görüyor musun bak? Desem daha cool oluyoruz diye.
Evet, daha cool oluyoruz arkadaşlar.
Geçti mi anne parmağını? Getir bir bakayım parmağını.
Doydu sanırım, yeter bu kadar.
Bu daha uzun bundan. Bundan bu daha uzun.
Dün canım çok acıdığı için hep parmaklarını inceledi. Dedim ki yarına hiçbir şey kalmayacak anneciğim dedim. Akşama üstü oldu. Evet acısı biraz geçmeye başladı dedi. Sen öpersen geçer dedi.
Geçti.
Ben öptüm geçti. Şşt. Hakan. Bak. Çocuğu iyice aman. Şebeye çevirdi Feyza çocuğu iyice.
Bak atıyor kendini.
Oyun oynadın zannediyor da o yüzden.
Bak şimdi.
Bak.
Şimdi sinirli. Normalde böyle yaptığımda kendini geriye atıyordu, sonra gülüyordu.
Annem. Kara kuzum. Oğlum. Bebeğim. İsmail ne yapıyorsun anneciğim?
Yapalım
Bakayım legolarına.
Öyle bir şey yok.
Gelebilir misin be? Feyza ben İsmail'e ne dedim sabah?
Ne dedin? Şekerini düzeltme dedi. Ben de dedim az önce. Bir saat önce yaklaşık.
İsmail neden süeterini düzeltmiyorsun anne?
Üşeniyorum.
Üşenilir mi annem? Alt tarafı süeterini çıkaracaksın, tekrar giyeceksin. Ters giymişsin ya.
Bir de sürekli ters giyiyor. Sanki bilerek yapıyor. Sürekli ters giyiyor.
Bilerek yapmıyorum.
Ama süeteri nasıl giyeceğini bilmiyor musun sen, kazağını falan?
Yok.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun anneciğim?
Ben gelişine giyiyorum.
Eldeki al bak düzelttin hemen 2 saniye bile sürmedi.
Tüm gün bir de rahatsız da etmiyor. Böyle boynunu
Evet, boynuna dayanıyor ama yine de rahatsız etmiyor. Bak ısırıyor ısırıyor.
Oh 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 şöyle.
Arkaya atıverir bak, suratına vurur kafası, ondan sonra canın acır. Onun da canı acır, senin de canın acır. Halının desenlerini bir alabilse tam olacak da. Çocuğun hiç oyuncağı yok da damacana pompasıyla oynuyor.
<laughs> alıyor buradan bağırıyor, yankı yapıyor.
Evet, onu seviyor çıkardığı sesi. Dur anneciğim, dur dur dur. Feyza düzeltir misin? İsmail çekil annem oradan bir. Otursun abla.
Aa. Aa.
Oyuncağa mı bastın? Bak şimdi bak.
Yastığa sarılıyor. Ha, gitti. Kendini atıyor atıyor. Ondan sonra kalkmaya çalışıyor. Sonra kalkamayınca ağlıyor.
Ama öyle öyle kalkacak Feyza, alışacak.
Kendine kalkar mısın? Bunu yaptı. Yankı acaba nasıl? Oh.
Uykun mu geldi senin? Bak ya.
Hakan ses çıkar bakayım. Gitti. Bak. Kelebek bana. Yam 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 yam.
Hiç şu anda oynama havası da değil.
Dur dur. Bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Abla oradan çekilir misin?
Şunu susturur musun lütfen? Feyza bir çekilsen.
Çekiyorum.
Saçını çekecek anneciğim bak şimdi senin o.
Çekerse çeksin. Ne yapıyorsun? Sana böyle olunca çok şey
Hayır.
böyle olunca bir insan sana bir hoşuna gider mi?
Annem sana gülmüyor.
Bana gülüyor.
Hakan'a bak bak bak. Elleme dur, elleme elleme dur.
Bana gülüyor.
Dur dur dur, emekleyecek.
Evet.
Gel annesi gel. Dur hiç elleme. Feyza sen düzeltme, o kendi kendini düzeltsin.
Ama bacağı
Dur düzeltin. Hadi bakalım gel. Gel annem gel.
geliyor. <laughs>
Yattı yine.
Evet, yemeği öğrendik. Gel. Gel böyle gel gel gel.
Ben de bugün yatırdım emeklesin diye kolunun üzerine yattı. Televizyon izliyor.
Şöyle biraz gövdesini kaldırsana, kolların üzerinde dursun. Hı.
Tek kola da kalkmıyor ki. Ayıcık. Yürü.
Ayıcık ayıcık hem ne ayıcık.
Aha gidecek şimdi. Şimdi kesin gider.
Hayır, dik durması için ama durmuyor. Feyza eline...
He.
Ha, ayaklarına daya. <laughs> Hiç eleme, boş ver, kendisi yapar. Hayır, el yapma.
Böyle yap.
Elini ayaklarını ucuna daya.
Ve öyle yaptım.
Okey.
Bence gel bana.
Kendini ittiriyor, ondan sonra gidemeyince ağlıyordu.
Gel bana. Gel bana. Aa bak geliyor geliyor geliyor.
Allah'ım ellerini birbirini tutmayacaksın ve ellerin üzerine duracaksın, sonra gideceksin. O kadar.
Çok basit. Şimdi koy ellerini üflesin.
<laughs>
Ne kadar büyük bir savaş onun için.
Tabii canım, onun için çok büyük bir şey şu anda.
Evet. Çok zor bir şey onun için.
Yamuldu. Bence böyle yavaş yavaş bırakarak böyle alıştırabiliriz böyle ellerin üzerine.
Gel.
<laughs>
Böyle o inecek, biz koyacağız böyle.
Bence de.
Alışır bence.
Aynen.
<laughs>
7 aylıkken yürümeye başlar. Oy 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 bak.
Ne istiyorsun annem sen? Gel benim aşkım. Aşkım bu benim aşkım. Evet evet. Oy oy tamam.
Öpücükler Hakan'a.
Hakan'a öpücükler. Evet arkadaşlar. Bugün Feyza'yla saçlarımıza bakım yaptık. Daha doğrusu benim saçlarıma bakım yapıldı sadece.
Evet.
Feyza'ya yapılmadı.
Ben sonra kendim yaparım.
Sonra kendi yapar. Aman ha düşer Feyza, lütfen dikkat et.
<laughs> Tak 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 bak bak.
Bak. Ay yarabbim. Feyza küçük annemiz bizim evdeki, sağ olsun.
Bak.
Hediye.
Hediye. Evet, dediğimiz gibi Feyza ile bugün benim saçlarıma bakım yaptık. Aslında sanki daha canlı gözüküyor değil mi?
Evet.
Parlak gibi. Yattı benimkisi.
Parlıyorsun.
Kaldıracağım mı ablasını?
Ben kaldırırım.
Yo mu? Aşk olsun.
Ha gayret.
Bak bazen de arada yatsın çocuk. Yatmaya da ihtiyacı var.
Aha tabusunun altında bir şey var.
Annem dur anneciğim, dur İsmail'ciğim. Dur tatlım, dur dur.
O bak.
Dur bak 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 bak. Bugün bunun huysuzluğu üzerine durmayacak bugün. <laughs> Ne yapıyorsun ablası sen buna ya?
Hiç.
Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, biz videomuzu sonlandıralım çünkü Hakan durmuyor. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.